Sıradan Adam.
Hepinize merhaba dostlarım. Umarım keyifler yerindedir. Yine saat, gece suları ve rahatlatıcı videolar serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi bu ne ya? <laughs> Oğlum herif oturmuş, uğraşmış ve soğuktan donan dalları vurmak gibi bir yetenek geliştirmiş. Hayal edebiliyor musunuz bunu? Seyredin şimdi. İzleyin. Ya senin canını yerin ya. Baksana şuna, köpek çıktı ortaya ya. Üşenmemiş, yapmış bunu. Bu arkadaşa da saygı duymak lazım. Bu ne biliyor musunuz? Bu dünyada rastlayabileceğiniz en güzel şeylerden bir tanesi. Bu bir teraryum arkadaşlar ve kendi ekosistemi var içeride. Herhalde belli bir süre bekledikten sonra kapağı açınca büyük ihtimalle içeriye oksijen doluyor diye düşünüyorum. Eminim bu işlerle uğraşan birileri vardır aramızda, mutlaka paylaşın bildiklerinizi. Çok iyi ya. Abi. <laughs> Çok iyi yakalamamış mı ya? Acaba kendi mi başlattı yoksa denk gelip hemen kameraya mı davrandı? Kameraya. Fark etmez ama her türlü izleriz biz. Bey abinin kendisinden daha büyük bir kutuk var orada. Lan bunu harbiden ortadan ikiye ayırabilir mi böyle? <laughs> Cevabı yapıştırmadım ama ağzıma. Helal olsun be abi. Bir de oduncu gömleği olaydı. Kıyak. Ya bunu sizinle daha önce paylaştım mı emin olamadım ama bir benzerini falan da paylaşmış olabilirim. Ya da paylaşmadım, bilmiyorum. Çok iyi çalışmıyor mu oğlum? Şunun güzelliğine bak ya. Ya böyle insanlara do you dare to challenge me? Benimle aşık atabilir misiniz diyor. Bana meydan okuyabilir misiniz diyor. Abi sana kimse meydan okuyamaz bence ya. Çok ileri düzey bir yetenek bu. Hani böyle atıyorsunuz bowling topunu, devriliyor o labutlar falan. Arka planda ahanda böyle fıstık gibi diziyormuş onları ya. <laughs> Oğlum çok hoş değil mi ya? Baksanıza şuna. Ne makine yapmış adamlar. Aha, ahşap işi. En favorilerimden biri. Arkadaş kafayı yemiş abi. Böyle bir seviye olamaz. Bunları bir araya getirip ortaya bir sanat eseri çıkartıyor. Ağaç mı yoksa? Vallahi saygıyla eğiliyorum önünde. Şapkamı çıkarttım. Manyak herif.
Bak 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 izle. Allah'ım. Ya küçükken var ya şu koladan fırlayan şeylere yüzümü getirirdim böyle. Saçma sapan <laughs> şeyler işte. Ama böyle güzel görünüyormuş ha ağır çekimde, değil mi? Was ist das?
You guys want to see something neat? This is called Piranha Solution. Look at what it can do to just a paper towel.
Yok etti lan.
Instantly gone.
<laughs> Kağıdı yok ettiler. Peçete, kağıt değil. Asit olduğunu bilmiyordum başta. Soda falan zannettim. Ne yapsa beğenirsiniz. Ne yapsalar beğenirsiniz. Valla birisi bant kesme makinesi yapsa beğenirim. Ahan da yapmış, beğeniyorum. <laughs> Şimdi diyorsunuz ki ne işe yarıyor bu, ama çok fazla bir koli bantlama işiyle uğraşıyorsanız bir şirkette falan mecbur lazım bunlardan. Güzel fikir yani. Lan böyle minnak şeyler made in Germany, Allah'ım. Herhangi bir malzeme, makine parçasında şu yazıyı gördüğümüz zaman kötü bir şeyle karşılaşma ihtimalimiz bence yok yani. Çok zekice yapmış oğlum ya. Bu makinenin varlığından haberdar değildim. Çok hoşuma gidiyor böyle şeyler abi. Böyle biz gidiyoruz, pizzamızı yiyoruz, ediyoruz ya da eve söylüyoruz falan filan. Ama çok fazla sirkülasyonun olduğu yerde musluğa bağlamışlar sosu, o yapıyor böyle. <laughs> Ulan biraz daha zorlarsam şarkı çıkar bundan. <laughs> Bence çok tatlı. Bu neymiş? Aha. Arkada küçük muffin mi diyorlar? Kekleri gördüm. Taşlar bir bir yerine oturuyor. Hanım ablamız bize bir şaheser hazırlıyor olmalı. Oğlum çok hoş ya. Ah ya, gece gece böyle şeyler izliyorum, canım çekiyor, bulamıyorum sonra ya. Bak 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 bak. Hareketlere bak. Gökkuşak, gökkuşaklı yaptı. <laughs> Ya böyle minnak şeylere özen gösteren insanlara hastayım ben. Şimdi arkadaşın ortaya koyduğu iş muazzam. Ona diyecek bir laf yok ama hepsinden öte gösterdiği ilgi hoş yani böyle şeylere. Ulan saçımdan güzel yaptı be. Rust Cleaning Laser. Temizleyecek onu. Ya sanki böyle gelecekten fırlamış gibi gelmiyor mu size de? Baksana şuna ya. Bu lazerler zaten çocukluğumdan beri çok ilgi alanıma giriyor. Kafayı yedirtiyorlar bana. Büyüdüm hala kurtulamıyorum o dürtüden. Yenisinden eski oldu. Şakalar, espriler. Oğlum siz manyaksınız ha. Bak bunu tasarlamışlar. Bu işi yapmadan önce kamerayı falan kurmuşlar. Ondan sonra slow motion olarak çekmişler abi. <laughs> Yalnız çok iyi iş çıkmış ortaya. Helal olsun. Güzel kurgu. Aha benim makinem.
Yani şimdi aklımda şöyle bir soru var. O soyduğu şey çelik mi yoksa alüminyum mu? Ne fark eder ya? Her türlü çok ciks durmuyor mu zaten? Bakayım. <laughs> Şimdi onun o şekilde çalışması zaten ziyadesiyle rahatlatıcı. Ama böyle minik problemler üzerinde uğraşan insanların olması bence daha rahatlatıcı ya. Helal olsun lan size. Seviyorum lan sizi. Şimdi o arabaların marka ve modelini bilmemekle beraber bu nasıl bir park ediş şeklidir, nasıl bir seviyedir onu da tabii ki bilemiyorum. Ama saygı duymaya engel değil bu. Doğru dedim. Oo. <laughs> Ulan o yapan arkadaş ne kadar keyif almıştır o hareketten biliyor musunuz siz? Nasıl kıskanmayalım şimdi onu? He? Abi bu tavuklar kadar psikopat canlı çok yok bak yeryüzünde. Hani böyle uçamıyorlar falan diyorlar, dalga geçiyorlar ama bildiğim bu hale getirmişler. Karpuzu kaldı ki tavuklar tavuk eti de yiyorlar biliyorsunuz. Şu dünyadaki en mübarek yiyeceklerden bir tanesi bal olabilir. Keşke tamamını gösterseydiniz ya. Yarıda bitti. Hoover mı diyorlardı bu makineye? Eğer aranızda biraz bilgisayar işiyle falan uğraşanlar varsa bilirler. Genelde bilgisayarları ya da tozlu bir şeyleri temizlemek için kullanılır bu kompresörler. Ama neden olmasın ki? Neden buzlar temizlenmesin ki? Fikriyle yola çıkıp bir arkadaş böyle bir şey yapmış. Oh, çok da güzel yapmış valla. Bak, psikopat bir bey abimiz ya da hanım ablamız bilmiyorum artık. Böyle bir senkron yakalamış. <laughs> Sonra da eserinin fotoğrafını çekmiş. Güzelsiniz lan. Bu arkadaş kafayı yemiş. Yavrucuğum sırtında kaplumbağa kabuğu nedir ya? <laughs> Kabız diyecek gibi oldum. Kaplumbağa kabuğu mu var sırtında öyle dönüyorsun ya? Hareketlere bak. <laughs> Lan çok tatlı değil mi oğlum? <laughs> Şuna bak ya. Lan <laughs> Wall-E filmini getirdi benim aklıma nedense. İzlemediyseniz o animasyonu mutlaka izleyin. Hatta Pixar'ın tüm filmlerini izleyin. Sen bir geri zekalısın. Hareketlere bak, hareketlere. <laughs> Oğlum çok tatlılar ya. Ha, bitti. Gitmiyor daha fazla, ne olacak? <laughs> Tövbe tövbe. Ortada bir el de yok onu kesen. Nasıl oluyor oğlum bu iş? Aha. Oh ya.
Bak mikrofonuna takmış. Oğlum millet yemin ediyorum kafayı yemiş ya. Sektör abi artık. Vay vay vay. <laughs> Nasıl çıkacak şimdi? Ters çevirebilir. Arkadaşlar IQ'm gerçekten düşük. Yani çok geç saatlerde çekiyorum size bu videoyu. Mazur görün. Düşünüyorum arada. Ya ben bu videoyu izlediğim zaman ufaktan aydınlandım. O yüzden bunu da listeye attım. Sizinle paylaşmak istiyorum. Vegan diyeceğim de zaten makarnanın kendisi vegan da. Bu kelebek makarnayı böyle yapıyorlarmış ya la. <laughs> Ne diyorsunuz? Çok iyi değil mi? Şuna bak şuna. Acaba neli o makarna? <laughs> Tipe bak ya. Oğlum çok güzel hayvanlar ya. Her türlüsü çok güzel. Temizlik dediğin sadece evde olmaz. İnsan çalışma ortamını da temizlemeli. Tabii o çalışma ortamından kastımız ofis falan da değil. İcabında böyle bir hurdalıkta elinizin altında iyi bir iş <laughs> makinesi varsa yerleri böyle bal dök yala yapabilirsiniz. <laughs> Helal lan sana bey abi. Cıncık gibi yaptın ha. Sivaslı bir arkadaştan öğrenmiştim bu cıncık lafını da. Biz daha normal suyun dışındaki şelaleyi göremezken millet suyun içine şelale inşa ediyor. Bu nasıl bir seviyedir? Bunu bana anlatın. Olur mu? Ya çok ince, çok da güzel bir detay. Aşağıdaki kedi fotoğrafını görüyor musunuz? Kitapların hepsini alırsanız ve onları yan yana dizerseniz ortaya çıkıyor sadece. Mükemmel fikir. Bu neymiş? Aa, gerizekalı. <laughs> Yakalamasalar bunu o izler nereden çıktı diye düşünün durun. Daha önce de geçmiş bak oradan ama bu yeni bir rota çiziyor. <laughs> Bunlar da çok alem ha. Bak bu ahşap işleriyle birazcık uğraştıysanız fark etmez, zaten bir yerlerden de görmüşsünüzdür. İşin en güzel kısmı eserinizi yaptıktan sonra onu cilalama evresidir abi. Şuna bak. Nasıl gurur duyuyor şu an kendiyle biliyor musunuz? <laughs> Ama bayağı da iyi bir işçilik yapmış ha. Helal olsun. Ve sizi öyle bir video ile baş başa bırakıyorum ki ardında büyük bir ilim de barındırıyor bence. Hipnoz olun, izleyin lan.
İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Dostlarım benim, kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı ve güzel günler diliyorum hepinize.